2008'de kuruldu. Dil, edebiyat, kültür ve medeniyet şuurunun yeniden oluşturulması için yapılan çalışmaları desteklemek şeklinde belirledik.
Bize bu güzel ev sahipliğini yapan çok değerli belediye başkanıma Faruk Özlü'ye de özel teşekkür ediyorum kendisine ve ekiplerine. Allah razı olsun. Evet.
Her şeyden önce belirtmek isterim ki Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği son derece önemli ve müstesna bir kamusal sorumluluğa ve toplumsal bir amaca hizmet ediyor. Türkçemizin üzerine titremek, dilimizi korumak ve ortaya koyacağımız edebiyat eserleriyle dilimizi zenginleştirmek, ülkemize ve milletimize karşı sorumluluk duyan herkesin görevi olmalıdır. Bir milletin aydını mutlaka üç şeyi çok iyi bilmelidir. Bunlar dili, dini ve tarihidir. Düşüncenin kaynağı dildir. Başarılı olabilmek için dilimize yani Türkçemize bilinçli olarak sahip çıkmak, dilimize hak ettiği önemi ve değeri vermek durumundayız. Başka dile uymaz annenin sesi, her sözün ararsan vardır Türkçesi. Türkçemize sahip çıkarken aslında Türkiye'mize sahip çıktığımızı, medeniyetimize sahip çıktığımızı, birliğimize sahip çıktığımızı, gelecek nesillerimize sahip çıktığımızı aklımızdan çıkarmayalım. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin 8. değerlendirme toplantısında sizleri Düzce'de misafir etmekten, sizlere ev sahipliği yapmaktan ve sizlerin fikirlerinden ilham almaktan büyük bir onur duyduğumu ifade etmek isterim.
En genç vilayetimiz Düzce'de, yeryüzünün cenneti Düzce'de sizlere, ülkemizin farklı diyarlardan misafir ettiğimiz sizlere ilimizde ağırlamaktan duyduğum mutluluğu bir kez daha ifade ediyorum. Hepinizin cumasını tebrik ediyor, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz.